Selamünaleyküm arkadaşlar. Ilık suyla mayamı erittim. beş on dakika beklettim arkadaşlar. Şimdi unumu ekleyeceğim. Biraz unumla karıştıktan sonra tuz ilave edeceğim. Hiçbir şey katmadım arkadaşlar. Un, su, tuz, maya. Ya ekmeği ekmek gibi yapmak istedim. Yavaş yavaş un ilave ediyoruz. Biraz daha un ilave ettim. Yavaş yavaş kontrollü unumuzu ekleyelim. Ölçüsü yok arkadaşlar. Kaç tane yapmak isterseniz. Artan hamurda hiç ziyan olmaz. Bazlama yaparsınız tavada. Göz kararı yapıyorum. Kıvam olduktan sonra elimle yoğuracağım arkadaşlar. Ne fazla cıvık ne de fazla katı olmayacak arkadaşlar. Evet, biraz daha un gerekiyor. Hamurum kıvamı bulduktan sonra elimle yoğurmaya başlayacağım. Evet, şimdi elimle yoğuracağım arkadaşlar. Tam kıvamı buldu. Evet, sobamızı da yaktık. Şimdi evet arkadaşlar, Ramazan pidelerimi açtım, serdim. on beş dakika dinlendireceğim. Sonra fırınımda pişecek. Yüzünü bir bezle örtüyorum üzerini.
Evet arkadaşlar, yumurtamız hazır. Şöyle biraz da yoğurt ilave edeceğim içine. Evet, çölmeğime yoğurt çalmıştım arkadaşlar. Böyle güzel oluyor. Yoğurdumuzu özleyelim yumurtayla beraber. Ekmeğimizin üzerine sürelim. Evet arkadaşlar, Ramazan pidemizi bu şekilde yapıyoruz. Üzerine küncü, çörek otu. Evet arkadaşlar, çörek otunu da atalım. Evet, şimdi fırında pişecek. Evet arkadaşlar, Ramazan pidem pişiyor.
Gel.
Harika oldu. Biraz daha pişsin. Evet arkadaşlar, Ramazan pidelerim hazır. Arkadaşlar, Ramazan pidelerim pişti, hazır. Sabırsızlıkla yemeği bekliyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar olsun arkadaşlar. Heh, okundu.
Gel oğlum gel.
Abi aşağıdaki.
Yedim. Yedim. Baş. A. K.